Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığı yerindedir. Kışın mutlaka yaptığım bir tarhana, ikincisi de kozalak şurubudur. Bu da artık üçüncü olarak listeme geçmiş bir tarhanadır. Kızılcık tarhanası. Tam zamanı, Ağustos'un sonu, Eylül başı mutlaka pazarlarda göreceksiniz. Görürseniz mutlaka alın. Oldukça şifalı, gerçekten soğuk algınlığına, gribe çok iyi geliyor. Oldukça da faydalı bir meyve. Mutfağınızdan eksik etmeyin. Yapması da bir o kadar kolay, şifası da tam tersi o kadar büyük ki hepinize afiyet olsun. Hadi tarifimize geçelim. Öncelikle kızılcıklarımızı alıyoruz. Güzelce birkaç su yıkıyoruz. Nazikçe yıkıyoruz. Çünkü çok olgunları var. Dokunduğunuz an parçalanabiliyor. Arasında olgun olmayanlar da var ama benimki genellikle olgun. Eğer kendi ağacınız varsa, dalından kopardıklarınız varsa onlar oldukça sert olabilir. Onlar için özel yumuşatma işlemi gerekebilir. Ben güzelce birkaç su yıkadı, yıkadım. Sirkeli suda biraz beklettim. Suyunu süzdürdüm. Eğer e, kızılcıklarınız sertse bu şekilde bir leğene, e, bir kaba serip onu birkaç gün güneşte bekletebilirsiniz. Güneşte bekledikten sonra oldukça yumuşayacaktır. Diğer bir yöntem de e, tuzla bir gece öncesinden bekletmektir. Şimdi bu şekilde güzelce saplarını temizliyoruz. İçinde çünkü yeşil yeşil sapları var. Onları temizledikten sonra burada iki kilogram kadar kızılcık var. Ben bir tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Güzelce kaya tuzuyla bunu güzelce karıştırdım. İşte bu işlemi bir gece önceden de yapabilirsiniz. Sert olan kızılcıklarınız yumuşayabilir, yumuşar. Tuz miktarı damak tadınıza göre ve kızılcık miktarınıza göre değişecektir. Biz çok tuzlu yemiyoruz. Benim için bir yemek kaşığı yeterli olacak. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Ve bildiğiniz gibi kırmızı renkli meyveler gerçekten çok şifalı, kanserden koruma özelliği, antioksidan özelliği var. Burada tam buğday unu var. Benim evde kavulca unum vardı. Kavulca unuyla çok amaçlı unu karıştırdım. Çünkü tek başına tam buğday unu kullanırsanız çok sert olur. O yüzden ben yarı yarıya karıştırarak kullandım. Sadece çok amaçlı un da kullanabilirsiniz ama un miktarınız ununuzun cinsine göre, kızılcıklarınızın olgunluğuna göre, miktarına göre alma miktarı değişecektir. O yüzden ben size burada tam gramaj vermeyeceğim. Ben sadece ne kadar kullandığımı sizinle paylaşırım. Un miktarı tamamen kıvam alana kadar kullandığımız bir ölçek.
Bu şekilde güzelce ellerimizle ovuşturarak, yoğurarak kızılcıkları unumuzla özleştiriyoruz. Bu aşama eğer kızılcıklarınız yumuşaksa çok kolay olacaktır. Ama kızılcıklarınız sertse bu aşama oldukça zor olacaktır. Bazılarını bu şekilde parmaklarımla ezdim. Bazılarını da böyle bir ezici yardımıyla ezerek parçaladım. Tabii çekim yaparken masada yoğurmak çok zor oluyor. O yüzden bunu yere aldım ve dizimden ve dirseklerimden güç alarak iyice yoğurdum. Çok fazla un koymayın, çok fazla katı olmasın. Çünkü çok fazla un koyarsanız çorba yaparken oldukça fazla su alacaktır. Vitamin değeri de azalacaktır. Bu şekilde dokunduğunuzda poğaça kıvamında, poğaça hazırlarız ya, böyle kulak memesi yumuşaklığında olacak şekilde olduğu zaman hamurumuz hazır. Tarhana hamurumuz hazır. Genelde bu şekilde direkt serebiliyorlar ama ben güzelce biraz dinlenmesini arzu ettim. Bir de saat olarak uygun bir saati bekledim. Çünkü bu tip işlemler biliyorsunuz belli bir süre aralığında yapmak gerekiyor. Gece yarısı olmasın diye ben bunu güzelce bir tabağın içerisine yerleştirdim. Ve üzerini streçle kapatıp bir gece dinlendirdim. Yani, e, en az saatiniz uygunsa en az bir saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Genelde bu tip tarhanalar bir günde ya da iki günde tamamlanır. Ben, e, akşam saatinde sermek istedim. beşten sonra sermek istedim. O yüzden akşama kadar beklettim. Çünkü öğlen saatinde yoğurmuştum. Şimdi kurutma işlemine geçeceğiz. Kurutma işleminde pamuklu ve renk vermeyen bir kumaş kullanın. Çünkü ben bir kere renk veren kumaş kullanmışım. Tarhanamın çoğunu atmak zorunda kaldım. Bu şekilde güzelce avucumuzun içerisine bastıra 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 inceltiyoruz. Ne kadar ince yaparsanız kuruma işlemi de o kadar çabuk olacaktır. Ve her tarafının da eşit kalınlıkta olmasını sağlayın. Ben öncelikle aynı poğaça hamuru yapar gibi küçük küçük bezelere ayırdım. Bezeleriniz çok büyük olmasın. Yani cevizle mandalina büyüklüğü arasında olsun. Çok büyük olursa açması da zor oluyor avuç içerisinde. Ben bu şekilde hepsini küçük küçük beze yapıp hepsini aynı anda şekil verdim. Evet, artık serdik, kurutmaya başlıyoruz. Bu aşamada sık sık kontrol edip ters düz edeceğiz.
Yapabilirsin. Çevir bakalım.
Çevir bak, çevirdiklerin anlaşılır. Bak daha açık pembe. Onları çevirdik. Bu sıradan gidiyorsun, evet. Evdeki en büyük yardımcım benim sevgili kızım Simay. Hadi bakalım hızlıca çevirelim. Hem benden de öğrenmiş oluyor. İyi de oluyor. Bakın kenarları beyazlamaya başladı. Kenarları beyazlamaya başladığı zaman tekrar ters çeviriyoruz. Bu aşamalar havanın sıcaklığına göre e, değişecektir süresi. Havalar biraz İstanbul'da nemli ve e, güneşi azdı. Ben bir gece böyle geceden serdiğim için sabahına bu şekilde artık kurumuştu. Ters çeviriyoruz. Yine diğer yüzü de beyazlamaya başladığında başka işleme geçeceğiz. Tek tek hepsini çeviriyoruz. Aynı tarhana gibi artık bunları parçalıyoruz.
Böyle mi?
Evet. Tamam mı? Parça pinçik yapacağız hepsini. Bunun adı neydi Simay'cığım?
Kızılcık tarhanası.
Ne zaman yenir biliyor musun?
Hmm.
Kışın, grip olduğumuzda, hasta olduğumuzda. Bunu pişirirsin.
Korona.
Evet, koronada olduğumuzda. Bunu pişirirsin. Oo, hiçbir şeyciğin kalmaz. Hemen iyileştirir bizi.
Sen bunu nereden öğrendin?
Ben bunu annemden öğrendim.
Küçükken anneciğim, sen biz bebekken biliyor muydun?
Efendim yavrum. Yok, siz bebekken ben bilmiyordum. Ama senin yaşındayken annemi hep izledim. Sen nasıl izliyorsun? Daha küçük küçük doğrayalım, tamam mı?
Neden?
Daha çabuk kurur, daha çabuk eleriz.
Böyle mi?
Evet, bak annemi nasıl yapıyorum? Böyle böyle, tamam mı? Yoğurmak yok, parçala. Mincik mincik parçala, tamam mı? Beni buraya kadar izlediyseniz, videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olup küçücük de olsa bir nokta bile olsa yorum yazar mısınız? Yorumlarınız bizim için çok değerli. Neden? Çünkü siz yorum yazarsanız beğendiğiniz videolar da ön plana çıkacak ve bizim izlenme sayımız da artacak. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi sık sık bunları minik minik ufalıyoruz. Girip çıktıkça ufalayacağız. Böyle el, yavaş yavaş ellerimizde parçalanmaya başladığında artık ufalama işlemine geçeceğiz.
Tarhana yapmanın en meşakkatli kısmı tarhanayı ufalamak, tarhanayı un haline getirmektir.
Kuruladın mı?
Buradaki en teknik kısım da bu aşamasıdır.
Şimdi gel böyle yavaşça.
Böyle mi?
Böyle geç. Şimdi hava biraz sonra kararacak. Kararmadan önce size tekniği göstereyim. Çekim güzel olsun. Bu şekilde e, tarhana yapmanın en teknik konusu budur değil mi kızım?
Bir yöntemi.
En teknik konusu bu. Böyle sürte sürte sonra bunları eleyeceğiz.
Evet, bu şekilde kumaşa elimizi sürte sürte hepsini ufalayacağız.
Sevgili Simay da bana her zaman yardım eder. Değil mi kızım?
Ben bizim evin gurmesiyim. En teknik yöntemi budur. Bakın. Anne, abiler, ablalar bunu biliyorlar mı? Siz biliyor musunuz? Yorumlarda bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Tamam. Hı hı, aferin. Bak ne güzel oldu. Sonra bunları
Eleyeceğiz.
eleyeceğiz. Evet. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık güzel kızım.
Nereden birlikte başladık? İşi sonuna kadar yapalım anne.
İşin sonuna kadar yapalım. Tamam. Hadi bitirelim. Başladığımız işi bitirelim o zaman.
Hiçbir iş çıkmasın.
Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Diğer aşama da eleme aşaması. Evinizde hangi malzeme varsa onunla eleme işleminizi yapabilirsiniz. Ancak un eleğiyle elenmiyor. Bu işlemi yapabilmek için en güzel alet kalburdur arkadaşlar. Kalburunuz varsa bu eleme işlemi çok kolay olacaktır. Bu şekilde bir kevgir yardımıyla da eleyebilirsiniz. Ancak kevgirle elerken biraz kalın oluyor. Daha ince olmasını istiyorsanız evinizde bir tel süzgeciniz varsa onunla çok güzel incecik un haline getirmek daha kolay oluyor. Ben de bu şekilde tel süzgeçle yaptım ve daha sonra tel süzgeçten geçirdim. Arta kalan ürünlerimiz de bunlar. Gördüğünüz gibi çekirdekleri ve kabukları kaldı. Bunları da kurutacağım ve kabuklarını da rondodan geçireceğim. Tekrar tarhanamızın içerisine ilave edeceğiz. Diğer aşama da kurutma aşamasıdır. Bu şekilde evin içerisinde havadar olan bir yere, bir masanın üzerine serdim güzelce. Bunları her gün gün içerisinde birkaç kere karıştırmamız gerekiyor. Bu karıştırma aşaması da çok önemli. Daha çabuk kurumasını sağlayacak.
Ne kadar sürede kuruyor? Genelde havalar güzelse, sıcaksa yedi ila dört ila yedi gün arasında kuruyor. E, genelde havalar sıcaksa üç günde kuruduğu da oluyor. Peki kuruyup kurumadığını nasıl anlayacağız? İki avucunuzun arasında tarhanayı sıktığınızda ve ezdiğinizde eğer bu şekilde eziliyor ve rengi de un rengi oluyorsa daha tarhanamız kurumamış demektir. Elimizin içerisinde ezilmemesi gerekiyor. Ağzınıza aldığınızda da tıkır tıkır sesler gelirse ezerseniz o zaman da kurumuş demektir. Henüz tarhanam kurumadı. Kuruduğu zaman tekrar bir paylaşımda bulunacağım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve videolarımı yorum yazmayı unutmayın, olur mu? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.